Walls could talk, well, they'd be like, shit is crazy, right?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapıyorum. Yanıma Cihan daha sonradan gelecek. Şimdilik değil, bir iki üç dakika sonra gelecek arkadaşlar. Ben geçeyim şöyle bir parkura, oyuna. Cihan gelir. Burası kolay bir yer aslında. Kolay bir yer ama atlayamıyoruz ya. yedi tane canım var. Hayır atlama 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 atlayamam. Oğlum iki kere basıp koşmuyor. Lan oğlum. Niye atlamıyor ya? Velet parkuru. Bu arada arkadaşlar kanalda bir sürü parkur videosu var. İzlemediyseniz kanala gidip izleyebilirsiniz. Bu ne lan? Oy, nasıl kasıyor ya?
Başladın mı diyor. Tamam başlamış. Selam herkes. Ben Cihan. Aa ben yokum. Bekle gelin mi? Ne demek baştan başlat? Aha abi burada kaldım.
Oğlum çok kötü ya.
Benim on bir canım var.
Benim çok kötü kasıyor Cihan.
Benim on bir canım var abi, fark ettin mi?
Ya fark ettim, benim çok kasıyor.
Sen ölünce acaba ben burada duracak mıyım hala? Ben buraya atladım.
Çok çok kasıyor. Niye?
Ben de öldüm. Benimki de kasıyor lan.
Oğlum senin benimki çok fazla kasıyor ama.
Benimki hiç kasmıyordu.
Lan oğlum atlamak istemiyorum ben.
Oh atladım ben buraya. Tamam. Daha burada kasmıyor. Buraya gelince.
Atlasana hadi.
Orada F P S'im düşük. Selam herkes.
Oğlum ya. Of.
Sen iki kere ölmeni bekleyeceğim. Ben burada duracak mıyım?
Bu çok pis kasıyor ya.
Oğlum atlayamıyorum bile.
Evet. Sen öldün oraya gittin. Ben de geliyormuşum ya. Keşke beklemeseydim, deneseydim. Ah atlamadım. Bak abi birimiz ileri atlıyoruz ya.
Hı.
Beklesin diğeri. Ölmesin. Tamam mı? Dur olduğun yerde bak. Mesela dur şu an.
Oğlum öyle çok saçma olur.
O buraya atlanmıyor. Tutacağım da atlasam. Öyle bir şey olmuyor.
Şu parkuru bağımsız yapın ya.
Ne oluyor lan?
İki kişiyi birbirine bağlıyorlar.
Sen önce ben de mi ilk başa gidiyorum?
Evet.
Ya. Yapma o zaman. Ben şuraya atlayayım da bekle.
Yo sen yapma.
Bekle bekle.
Sen yapma, ben niye yapmayayım?
Sen oradan, o sen oraya da atlayamıyorsun ki.
Yok ya. Uygulama oyun kasıyor abi.
Kuru fasulye. Alttaki. Bak. Sen bana vurabiliyor musun?
<laughs> Vurmadım ki.
Ben, ben ne düştüm?
Ben öldüm oğlum, sen ölmedin.
Ha. Buraya atlayayım da orası oraya atlamıyor.
Bekle önce ben atlayayım, bak ben atlayabiliyorum.
Atla. Oraya atlayamıyorsun ki sen.
Yok ya.
Atla lan.
Oğlum sen kend sen kendini ne zannediyorsun?
Al işte ya.
Beni ne zannediyorsun lan?
At.
Senden daha iyi oynuyorum ben bunu.
Atla bakayım.
Oraya bir gelin, oyun kasmasa.
Benimki de kasıyor şu an.
Oyun şu an çok... Oğlum benimkisi kendi hareket ediyor vallahi bak.
O kadar değil.
Kendim hiçbir şey yapmıyorum şu an.
O şeydendir.
Hiç. Oyun kendi kasıyor abi.
Bak bu menüdeyken burada hiç kasmıyor biliyor musun? Bak burada.
Benimki burada da kasıyor.
Benimki burada hiç kasmıyor. Benimki buraya gelince kasmaya başlıyor. Şu kasmaya baksana mısın abi?
Tamam.
Şu kasmaya baksana.
O, o hiç kasmıyor seninki.
Kasıyor.
Sen benimkine bak.
Ee, ne var? Seninki hiç kasmaz.
Dur.
Durayım mı?
Çifte bas.
Kukuman uçluyum ben.
Ben senin gibi böyle değilim oğlum.
Hadi atlayayım mı?
Aa, atlayamıyorsun sen.
<laughs> Atlayayım mı?
Atlayamıyorsun.
Hadi seni geçmeni bekleyeceğim. Geçemeyeceksin ki.
Bekle ben ileriye gideyim.
Oradan oraya atlayamazsın sen.
Hehe.
Atlayamayacağım.
Oo!
Dedim.
Atlamadı.
Atlamadı mı?
Oh that. Sen de ne lan?
Ben mi deneyeyim? Tamam.
Atla. Üf, velet.
Velet mi? Duyamadım abi.
Velet.
Niye ya?
Veletsin abi.
Ne yapıyorsun?
Oynuyorum.
Bak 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 ya abi.
Senin yüzünden iki saniyelik şey on da kaç oldu? Kaç dakika oldu?
altı dakika. Neresi iki saniye lan, boş yapma.
on altı dakikalık şey.
Yarım saat sen çıkarsan ben geçerim bunu. Çünkü sen çıkınca bana on beş can veriyor.
Ya he he.
Vallahi.
Hak etme.
Evet.
O zaman ona daha çok kişi sokun, hadi bakayım.
Bak ben burayı hiç durmadan yapıyorum. Aa!
Hiç durmadan çok güzel yapıyorum. Lan ne oluyor? <laughs> Aynısını bana yapmıştın Hasan.
Ya yok ya, sinirlendim ben ya.
Ya ne yapıyor? Allah'ım tam atlıyordum.
Senin yüzünden geçemiyoruz Cihan ya.
Herkesin bir kere game hakkı olsun mu?
Yo.
Olsa da sen geçmez. Çünkü senin videon. Benim videom olsa şimdi geçmişti.
Yo ben geçem geçmem ki.
Ben gidiyorum ya. Gelmeyin şimdi. Trail beş. Ben şok.
Hadi Cihan.
Ben ışınlanamıyorum da ya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burası çok daha zor.
Ben gemide de geçemiyorum.
Aa kırdım burayı.
Artı iki lives verdi.
Uy burası ne?
Artı gideceğim. T P atayım ben lütfen lütfen.
Şu an buranın içini buldum.
Allah rızası için.
Sen tipi atamıyorsun ki.
İşte ışınla beni.
Ben bu, bu buraya bu bölümü parkur olarak çekmeyeceğim. Parkurları keşfediyorum, çekeceğim.
Bu nasıl mantık lan?
Çok zeki bir insanım.
Allah senin belanı vermesin. Kendi, kendine ışınladın ya.
Of. Gel ya gel. Dur seni şuraya ışınlayayım.
Ben de dedim niye gitmedim?
Ya gene yanlış yere girdim. Ağzını kırayım. Aa.
Aha beni operatör yapabilen şu an.
Işınla. Kimi? Canı nereye?
Wow.
Zıpla sürekli, zıpla zıpla, ok gelecek, ok geliyor, vurulur. <laughs>
Ben spawn point de almadım ki.
Dur seni operatör yapacağım.
Aldın mı? Ben spawn point aldım mı? Almışım.
Operatör yaptım seni. Ya buraları sen geç Cihan ya, ben geçmiyorum.
Bu ne lan?
Buraları sen geç.
Bir sorun var ama.
Ne?
Ne oldu? Sen oraya mı düştün?
Hı.
E sen nasıl bir noobsun ya?
Bakmaya gittim. Belki burada bir şey vardı.
Oy, oh that. Abi uçma gücü veriyor. Harbi uçma uçma şeyi verdi.
Nerede? Ok burada geliyor mu?
O kırmızıya kırmızıya gelmen lazım bak, o kırmızıya.
Zıplıyor mu? Ha. Bak şuraya geleceksin abi.
Kırmızı şeye gel. Kırmızıya gel, kırmızıya. Hayır oraya değil oğlum, orası kapalı. Üstü açık. <laughs> Benim hoşuma gitti abi bu. Vallahi bak. En sevdiğim şey bu, bu, bu zamana kadar bu parkurlarda en sevdiğim şey bu.
on beş saniye var. on dört. Yetişebilecek miyiz? on üç. on iki, on bir.
Ben yetiştim. Hayır.
dokuz, sekiz, yedi. Niye beni ışınlıyorsun?
Işınlamadım ki.
Beni ışınladın abi.
Lan ışınlamadım.
Ha pardon, sen öldün ya, ben de buraya geldim.
Kaç saniye var?
Ben öldüm ya, ben de buraya geldim.
Saniyeyi nereden anlıyorsun sen?
Sen öldün. Abi bakıyorum.
Ben geçtim.
Emin misin?
Yüzde bin.
Var ya sen öldün diye ben de öldüm.
Hayır gidiyor gidiyor gidiyor.
on dokuz kaldı benim sekiz.
Maviye değmemen lazım. Direkt üstüne atlaman lazım.
Evet söyle, tamam tamam tamam.
Maviye değme sakın. Adamım. Bu ne?
Parkur. Bu normal ya, bunu geçeriz.
Geçeriz.
Aa burada cam var. İlk başa mı atacak?
Ne?
Ta ilk başa mı atacak burada? Ben neredeyim?
Ben buraya spam çektim.
Bura nere?
<laughs> Ne bileyim ya. <laughs> Tipilen. Aa geldin.
Sen de buraya geldin.
Bu ne oğlum?
Hapis kaldık. What?
Çek şu lanet kafanı.
Ben game mode'a geçiyorum.
Aa.
Ne oldu lan?
Oğlum ne yaptın? Ne oldu bu burada? Biz niye burada kaldık?
<laughs> Oldu. Video hatası. Kıramıyorum ki, sen şeysin. Ama uçabiliyorum.
Altı kır altı.
Senin yüzünden kıramıyorum ki.
Altımızı kır altımızı.
İkimiz bir blokta olduğumuz için.
Altımızı kır.
Bekliyor. Kırılmıyor ki, sen şey varsın. Bak. Aha kırdım, tamam tamam tamam. Shift'e basıp kırdım. Oha.
Yanlış yere kırdın yalnız.
İlk, altı kırarsam şey oluyor salak.
Altımızı kır altımızı.
Kom komut blok gidiyor. Gel buradan gireceğiz.
Nereden?
Aşağı atla. Ölme ha.
Orası aynı yer mi?
Yo ileri gideceğiz buradan uçarak. Tamam gel.
Ben game mode, benim yanına ışınlaman lazım.
Bekle ışınlayacağım gel.
Tamam ben geldim.
Sen ölünce ben de buraya geldim. <laughs>
Selamın aleyküm.
Tam da altımızdaki çukurdan çıkıyordum.
Ben spam point çekeyim dedim neyse.
Game mode iki.
Ben aşağı atlıyorum abi.
Ben, ben...
Aşağısı çok güzel. Uçacağım ben.
Ne?
Karanlık oldu lan arıyor. Ha. Sen önce gece görüşüm gitti. Yalnız abi ilk başa atacak abi bizi. sekiz yedi kaldı.
Lan atmıyor. Spawn point çektik buraya.
Emin misin? Ben güvenmiyorum da.
Eminim.
Vallahi güvenmiyorum ya. Korkuyorum.
Ya ben ben vallahi parkur yapmayacağım ya. Sıkıldım.
Mavinin üstüne gelsene bir.
Ben parkur yapmayacağım.
Mavinin üstüne gel. Gece görüşün gidiyor.
Benim gece görüşüm yok.
Var.
Var mı? Varmış.
Bak geri gel.
Yani.
Ne yani?
Kırdım ben orayı.
Ay senin ya. Sen niye parkur çekiyorsun ya? Arada sırada beni yine burada başlat.
Canım benim istiyor. Oo Cihan bak şimdi sana bir sürprizim var.
Ya bu ne?
Yan yanıma ışınlan.
Ben
Dur. Işınlanma. Şimdi ışınlan.
ışınlanmam gerekiyor.
Işınlan.
Game'da mı geçtin lan?
Ha.
Ya! Yaptığın adamlık mı lan senin? Yeah, ben de geldim.
Nereye geldik?
Ha, kapı açıldı, ben gidiyorum.
Ama bunları yapmadık.
Bana ne? Aa bitti galiba. Ben şuna tıklayacağım mı? Tıkladım vallahi, inşallah ışınlamaz çünkü kapıdan geçmek istiyorum.
Ne oldu?
Game mode'a geçtik. Aç kapıyı.
Ben zaten game mode'dayım.
Evet bitti parkur. Hayırlı uğurlu olsun.
Ama diğerlerini yapmadık.
Açılmadı ki.
He? Gel biz kırak bakak onlara.
Açılmadı ki. Ya.
Kapıdan geri geç. Sonunda bitti. Efsanelerin efsanesi.
Şimdi sen sende şimdi içerik yok. Konu yok.
Hayır oğlum.
Bulamayacaksın.
Abi bak bir dakika.
Abi hepsi kapanmış mı?
Biz harbiden ha biz aa gel gel buradayız.
Evet.
Bas bakayım buna.
Kandırmış ya. Zaten bak bu kapıda yazıyor birden beşe kadar gel. Bak birden beşe kadar bunlar troll.
Anladım.
Aa bak beyaz bloklar olanlar troll. Zaten ay troll olmuyor ki.
Oy. Oğlum ya ben şimdi ne çekeceğim, içeriğim bitti.
Abi bekle. Ben şuna bakacağım. Ha o, o kırmızı yere git. Onu merak ettim. Kır bak içime.
Ben biliyorum burayı.
Neresi orası?
Gel şuradan girelim. Girişi vardır herhalde.
Ben hiç ben, ben sen ben yokken mi çektim burayı?
Aa yo tam tersi. Evet.
Ha?
Galiba.
Hatırlamıyorum çünkü ben burayı. Kır oha.
Ya buradan girişi.
Yok yok tamam burayı biliyoruz biliyoruz. Biliyoruz burayı. Tamam.
Nedir'deki yer mi?
Nedir'deki yer mi?
He tamam.
Evet yok. Evet evet.
Hadi gelin şimdi yaptığımız
Oha burada başka bir şey varmış. Biz göremedik burayı.
ne?
Tepat. Sandık da varmış. Sandıkta oha. Buradan iksir alabiliyor musun?
Uy bu ne?
Bu ne iksiri? Ateşe dayanıklılık. Aga be. Bunu içseydik hemen giderdik var ya lavdan.
Oğlum bize bu park
Geçmemize gerek kalmazdı. Vay üçkağıtçılar. Baksana böyle giderdik.
<laughs> Hayır.
Vallahi.
Aa bizim parkur nerede lan? Bu ne?
Hadi keşke T N T verseydi.
Aa gel gel. Ne buldum?
Neredesin?
Oyunun ilk başladığı yeri buldum.
Ha. Aga. Yapma. Bir de ilk baştan başlatıyormuş bizi.
Uy, bunlar ne kadar büyük şeyler.
Neredesin ya? Bu ne? Oha. Oha.
Ya.
Oha. Parkuru bitirdik. Parçaladık. Yine baş, başlık çıktı. Ay bak bunun altına.
Evet, uzun zamandır yaptığımız yerler buralarmış.
Ben level ikiye gidiyorum.
Oha gel gel bir yer buldum.
Ha, ne? Neredesin? Oğlum neredesin?
Ne bileyim oğlum, bir tanesinin içindeyim işte.
Ben bunu patlatacağım.
Oğlum şu ne? Oğlum ne yap?
Patlattım.
Neyle patlat?
Şunun üstünde şey Ender Dragon'un şey aldığı cam vardı ondan. Onu patlattım. Bura nere? Ne? Neresi bu? Oha adam var ya. Yıllarını vermiştir buna var ya.
Oyunun ilk başladığı yer burası mı?
Şuna bak lan.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Demek ki dağıtıcıdan bu, bu okları alırsak abi. Ha dağıtıcıdan okları almaya çalıştık ya. Bu, bu dağıtıcılar onlar. Buradan alırsak bitiyormuş. Aldık bitti. Dağıtmayacak mı?
Woohoo! Çok saçma geldi bana şu an parkur.
Niye? Niye?
Ne?
İlk baştaki yer nerede ya?
Ben de orayı arıyorum yarım saat.
İlk öyle havada olan boş boş duran.
Tamam, ben de onu arıyorum.
Oğlum onları uzak yapmıştır adam. Çünkü orayı yaparken buraları hiç görmemiş.
Aa, aa lav buldum. Aa, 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 aa. Aa, ilk yer, ilk yeri buldum.
Gel burası değil ki. Aç, havadan uçuyorduk.
Aa bak bu taraftan geliyorduk, bu taraftan yanlış.
Havadan uçuyorduk oğlum. Ne diyorsun?
Hayır mal, orayı demiyorum ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi yani kaç bölüm çektik bilmiyorum ama altı yedi bölüm çektik. Çektiğimiz parkur sonunda bitti arkadaşlar.
Buradayım ben, gel yanıma.
Artık farklı içerikler
Bul beni, kaybolmuşum.
Artık farklı içerikler çekmeye başlayalım yani. Ama arada bir parkur gelir gene. Cihan'ın kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.